Merhaba değerli takipçilerimiz, bir eğitim videomuza daha hoş geldiniz. Bugün cevizcilerimizin hasat sezonu yaklaşıyorken güzel bir bilgilendirme videosu çekelim dedik. Bu video önemli çünkü üreticilerimiz maalesef sahada hasat makineleriyle ilgili çok yanlış bilgilere maruz kalmakta. Şimdi bu yanlış kaldıkları, bu maruz kaldıkları yanlış bilgiler neler? Bunları bir anlatalım. Efendim, birincisi üreticilerimizin gerçekten bu konular hakkındaki bilgisizliğini ve piyasalarda ceviz hasat makinelerinin çok fazla üretilmediğini görüp insanlarımızın da çok fazla bilgisinin olmadığını anlayıp bu durumdan maalesef faydalanan insanlar var. Nasıl faydalanıyorlar? Bunları anlatmak istiyorum ben size. Faydalandıkları birinci nokta, bizim çiftçimiz zaten elinin emeğiyle gerçekten zor bir bahçe kurmuş, hasata getirmiş, mahsulünü hasat edecek. Makine araştırdığında bu hasat makineleri konusunda üreticimizin bütün bilgi açıklığından faydalanarak üzerinden maalesef prim elde ediyorlar. Birinci konu, bir üreticimizin, örnek veriyorum, on dönüm yeri var. yüz kilogramlık soyma makinesine ihtiyacı var. Ortalıkta yüz kilogramlık soyma makinesi ihtiyacı olan bir çiftçiye yanlış bilgi verecek birçok insan var. Birinci yakaladığı nokta ne oluyor? Bir makine üreticisi yüz elli litrelik ürettiği makineye de yüz kilogram diyor. yüz litrelik ürettiği makineye de yüz kilogramlık makine diyor. yüz yetmiş litrelik ürettiği makineye de yüz kilogram diyor. Şimdi fark ne? Ben size onu anlatmak istiyorum. Ceviz soyma makineleri bildiğiniz üzere su ile çalışmakta. Ve su ile çalıştığı için içindeki litre hesabı yapılarak kapasitesi belirlenmekte. Üreticimize biz makine ile ilgili bilgi almak isteyen üreticimize mesela diyoruz ki bizim makinemiz hatta yüz on kilogramlık, yüz kilogramlık diyoruz. Düz hesap olsun diye. Ya işte sizin fiyatınız çok yüksek. Neden amcacığım? yüz kilogramlık makineyi A firması bana sizin verdiğiniz fiyattan yüzde on beş daha uygun verdi. Yani şimdi hesap kitap yapıyorum. yüz kilogramlık bir makinenin üretim maliyetlerini biliyorum hemen hemen ortalama. Yani hemen teknik noktalara giriyorum, çıkamıyorum işin içinden. Ben de burada anladım. Bizim altmışlık veya seksen kilogramlık için ürettiğimiz makineleri maalesef dışarıda yüz kilogramlık makine olarak sattıklarını gördüm. Çünkü üreticilerimize biz yüz kilogramlık diyoruz. Kilogram rakamsal olarak ölçekte düşük geldiği için örnek veriyorum. Bizim burada yedi çeşit soyma makinemiz var. Burada yazdık.
yüz on kilogramlık hatta bizim makinemiz litre hesabı olarak iki yüz elli litre kapasitesine sahip bir makine. Bu iki yüz elli litre kapasitesini nasıl hesaplıyoruz? Gördüğünüz üzere bunlar bir silindir. Silindirin hacmi, taban alanı çarpı yükseklik demektir. Buradan yola çıkarak litre hesabı yaparsınız. Zaten hemen hemen iki nokta beşte bir nokta biri yakalıyorsunuz soyma kapasitesinde. Yani iki nokta beş litrelik bir soyma hacmi olan metre küp olarak, santimetre küp olarak ya da kapasitesi varsa kilogramda bu bir nokta bire tekabül ediyor. Buradaki oranı üreticimiz, üreticilerimiz iyi bilsin. Yani iki yüz litrelik bir makine tutup da bize yüz kilogramlık makinenin soyma e, özverisinde bulunamaz. Bunu üreticilerimiz böyle bilsin. Bu bilgi açıklığından faydalanıyorlar. Hatta ben burada şimdi üreticilerimize yazacağım. altmış kilogramlık makinenin litre hesabı nedir? Bunları da sorsunlar bir yerlerden alırken. Hatta biz üretim yapıyoruz. Burası bizim sadece stok alanımız. Gördüğünüz gibi litre litre makinelerimiz var. on beş litreden başlıyor. üç yüz kilograma kadar motorla çalışan, elektrikle çalışabilen soyma makineleri üretebiliyoruz. Şimdi ben burada en çok kullanılan makineleri yazacağım. otuz kilogramdan başlayacağım. otuz kilogram, altmış kilogram, seksen kilogram, yüz on kilogram, yüz elli kilogram ve üç yüz kilogram. Zaten üç yüz kilogramın üstünde makineleri ben böyle silindir olarak önermiyorum. Çünkü içinde cevizler çok fazla kırılıyor. Bunu trifaze bizim zaten yüz ellide hem monofaz hem trifaz üretimimiz var. üç yüz kilogramlık makinelerde sadece trifaz makine üretimimiz var. Kapasiteleri artık kaldırmıyor. üç yüz kilogramlık bir makinenin ortalama hacmi yetmiş litre olur. Hatta onları da farklı bir renkte yazayım ben. otuz kilogramlık makine dediğim gibi şurada yetmiş litreye tekabül etmekte. altmış litrelik bir makine yüz otuz litre. seksen kilogramlık makine yüz yetmiş litre. yüz on kilogramlık makine ise iki yüz elli litre.
yüz elli kilogramlık makine üç yüz yetmiş beş litre, üç yüz kilogramlık makine ise altı yüz yetmiş litre. Sizin için önemli olan budur. Yani bizim şurada, ya emin olun şunu gördüm. Biz yüz on kilogramlık makineye bile üreticilerimize yüz kilogramlık makine diyoruz. seksen kilogramlık makinelerimizi maalesef üreticilerimize yüz on kilogramlık makineymiş gibi gösteriyor. Abi bizimkisi yüz yetmiş litre kapasiteli, yüz on kilogram ceviz alıyor. Büyük bir yalan. Maalesef üreticilerimizin bu noktadaki bilgi eksikliğinden faydalanan insanlar var. Bunun dışında seksen kilogramlık makinenin üretimi ile yüz on kilogramlık makinenin üretimi arasında ciddi bir fark vardır. Her segment arasından bahsediyorum yani ben size. Ha şurada şunu da yazayım madem, hadi burası da boş kalmış. on beş kilogramlık makine. Şu en başta gördüğünüz. Bunun da kapasitesi otuz beş litre. Şimdi burada önemli olan hem bunları yakalayabilmek, şöyle göstereyim yani litre olarak bu uyumu yakalayabilmeniz. Benim e, yeri geliyor iki yüz elli litrelik makinemi de yüz elli kilogramlık makine olarak satıyorlar. Halbuki yüz on kilogramlık makine. Yani bunları üreticilerimizin iyi bilmesi gerekiyor. Maalesef bu bilgi açıklığından faydalanan insanlar çok fazla var. Burada dikkatli olsunlar. Bunun dışında hocam işte altmış kilogramlık seksen kilogramlık makine arasında fiyat olarak bazı makineler arasında ciddi fiyat farkları oluyor. Neden kaynaklanıyor? Şimdi üretimde, makine üretiminde şöyle bir şey var. Bunları da size söylemek isterim. Kullanılan bizim mesela şu bizim benzinli benzinle çalışan yüz kilogramlık bir makinemiz ama kuyruk milliyle çalışan soyma makineleri var. Benzinli motorla çalışan makineler de var ama piyasada genelde yüzde seksen oranında elektrikle, monofazla çalışan makineler çok fazla kullanmakta. Ve bu makinelerin motorları ve redüktörleri her segmentte değişiyor. Buradan yola çıkacak olursak yani özellikle iki segmentler arasında çok değişir. Diğerleri gördüğünüz gibi hacim farkından dolayı kullanılan malzeme farklılığı. Şimdi size bu yüz on kilogramlık makinemiz, bu yüz elli kilogramlık makinemiz aralarında çok ciddi bir fark yokmuş gibi gelebilir ama aralarında yüz yirmi beş litrelik bir fark var. Litre olarak vurduğunuzda. Burada da zaten motorları bile direkt değişiyor. Yani şundaki motor gücü bundaki motor gücüne yetmez. Burada değişiyoruz. Hatta biz yüz on kilogramlık makinede Ee, çok rahat monofazı çalıştırırken şebekelerde yüz elli kilogramlık makinelerde biraz zorlanıyoruz. Genelde trifazı öneriyoruz. Monofazda da çalışıyor ama trifazı olmasına çok çok dikkat ediyoruz. Bu kadar ince hesapları oluyor. Gözünüzde büyüklük olarak çok fazla değişiyor gibi gözükmese de hacim olarak aralarında dediğim gibi gördüğünüz gibi yüz yirmi beş litrelik bir fark var. Hiç gözükmese bile. Zaten şu makine şu altmış kilogramlık makine kadar fark var. Yani şu zaten yüz otuz litre. Yani şu makine, şu iki makine arasında aslında şu makine kadar fark var ve bir o kadar daha yük bindiğinde şu makineye motor gücü değişmek zorunda. Redüktör torku değişmek zorunda. Bundan dolayı da bu noktalara değinmek zorundayız. Gelelim değinelim. Şimdi bizim bu makinelerde on beş kilogramlık makinelerde hadi devam edelim. Biraz daha detaylara girelim. Kullandığımız motor gücü sıfır elli beş K V. K V. otuz kilogramlıkta da hemen hemen aynısını kullanıyoruz. sıfır elli beş K V. Buradan altmışlığa geçtiğimizde motor gücümüz direkt değişiyor. bir nokta bir K V kullanıyoruz. Geldik seksen kilogramlığa. seksen kilogramlıkta bir buçuk kullanıyoruz. Geldik yüz on kilogramlığa. iki nokta iki kullanıyoruz. Geldik yüz elli kilogramlığa. Burada üç K V kullanıyoruz. üç yüz kilogramlık makinede ise <clears throat> burada trifaze kullanıyoruz ve direkt beş buçuk K V kullanıyoruz. Yani bakın şöyle söyleyeyim. Benim yüz on kilogramlık makinemi özellikle şu makinelerde çok iyi oluyor. Tutup üretici sattığında şöyle bir şey yapıyor. Makine üreticisi aslında iki nokta iki K V'lık motor gücüne sahip, metali, redüktörü daha güçlü, metali daha az, redüktörünün daha az torku olan bir redüktör kullanıyor ve daha uygun fiyatlar üreticimize çıkarıyor. Örnek veriyorum, sallıyorum. Biz yüz on kilogramlık makineyi e, yirmi liraya satıyorsak, satıyorum yani yirmi T L'ye satıyorsak yüz elli kilogramlı otuz T L'ye satıyorsak bir diğeri de bizim yüz on kilogramlık makinemizi yüz elli kilogramlık makine gibi gösterip yirmi beş T L'ye satıyorlar. Aslında kendileri kazanıyor, biz de fiyatta fahişçi durumuna düşüyoruz. Orada da bir yanlış olgu olarak bizi de zor duruma bıraktığı için maalesef ben bu arkadaşlara düzenbaz diyorum. Daha da fazlasına girmiyorum. Burada üreticileri de bilgilendirmek benim asli görevim olduğu için de yazıyorum. Memleketin bütün makinelerini ben üretmiyorum. Makine ihtiyacının pazardaki payının belki yüzde yirmi, en fazla yüzde yirmi beşlik cevabını ben veriyorum. Güzel üretici arkadaşlarımız var ama maalesef düzenbazları da fazla. Burada üreticilerimizin uyanık olması lazım. Her yere yetiştirecek kadar makine üretemiyoruz zaten. Burada güzel üretim yapan arkadaşlarımı, kalitesine yakışır, ticarete yakışır üretim yapan arkadaşlarımı da tebrik ediyorum. Güzel firmalar da var ama maalesef üreticilerimizin bu bilgi açıklığından faydalanıp bizi fahişçi, kendini asıl uyguncu gösterip bir de üreticiyi böyle kandırdığı için artık ne dediğimi sizler duydunuz. Ondan dolayı da bu konuya girmiyorum. Burada üreticilerimizin dikkatli davranmasını istiyorum ve makine alırken de bir mağduriyet yaşamamalarını istiyorum. Bakın burada biz makine üretiyoruz ama bir üreticinin işine ne yarar? Ben pistonlu silkeleme makinesi üretiyorum. Üretici geldiği zaman abi ben olsam pistonlu almam diyorum. Ama üretiyorum. Yani bir ziraat mühendisi kimliğiyle konuşmak var. Bir de ticari firma sahibi kimliğiyle konuşmak var. Ben hiçbir zaman hiçbir üreticime bir ticari ağızla, esnaf ağzıyla mal satmadım bugüne kadar. Bugünden sonra da böyle olur inşallah. Her zaman önerilerim üreticilerin çözümlerine yönelik oluyordur. Kendi ticari çıkar ve menfaatlerimize göre değildir. Bundan dolayı da bir üreticinin bir bahçesini önce dinlemem. Ben genelde çiftçinin arazisindeki çeşitleri öğreniyorum. Kaç yaşında olduğunu söylüyorum. Diğer detaylara iniyorum. İç Anadolu bölgesi ise kurutma ile ilgili farklı teknikler geliştiriyoruz. Ege ise farklı nem oranlarını kıyaslıyoruz. Bunları bilerek ziraat mühendisi kimliğimi, bir ceviz uzmanı kimliğimi ön planda tutarak bu işleri hesaplarken, böyle çalışırken birçok kişinin ticari ağızla iş yaptığını görmek can sıkıcı. Ama burada da bizim büyüklerimizin sevdiği bir lafı vardır. Düzenbazla tamahkar çabuk buluşurmuş. Yani bu buluşanlara yolculuğunda iyi başarılar diliyorum. Ama iyi çalışma yapacak arkadaşların da her zaman yanındayız ve bilgi sahibi edebilmek için de elimizden geleni yapıyoruz. Bu sene makine üretim yelpazemizi geliştirdik. Soyma makineleri, silkeleme makineleri, kurutma rafları. Bunlar sadece şu an Bursa ana depodaki stoklarımız. Bunların zaten şu ana kadar bugün bir Ağustos. E, bu stoğun yüzde altmışı eridi. Getirdikçe çıkarıyoruz. Bu sene ekstradan dolubaş makinemiz, kalibre makinemiz, yatay soyma makinemiz. Onları ayrı videolarda değineceğim. Benzinli olarak ürettiğimiz, elektriğin olmadığı yerde kuyruk miliyle çalışan makinelerin üretimlerini de yaptık. Burada dediğim gibi ben pistonluyu neden önermiyorum? Çok yanlış kullanımlarında içerisindeki en ufak bir yağ sıkışmasında piston kitlemesini gördük. Ondan dolayı kullanımı zor. Ha, üretiyor muyuz? Üretiyoruz. İsteyen üreticilerimize de gönderiyoruz. Her zaman diğer mekanik kuyruk milinden gücü alıp uygulayan silkeleme makinelerini öneriyoruz. Onun dışında değinmek istediğim bir konu bu soyma makineleriyle ilgili gerçekten rantçılığa dikkat çekmekti. Umarım sizi bilgilendirebilmişizdir. Bununla ilgili farklı bir noktaya da değinmek istiyorum. Biz bakın bunu geçen videoda da söyledim. Tekrar da söylemek istiyorum. Her zaman şunu diyorum ben. Bazen üreticilerden hala diyorum. Arkadaşlar bizim makinelerimizin hepsi sabit devirli makineler. Şimdi şunu söylemek istiyorum ben size. Bazen soruyorlar bana. İşte devir ayarlı olsa iyi olmaz mı? Valla fantezin varsa ben makineyi canım istediğinde hızlı, canım istediğinde yavaş çalıştırmak istiyorum diyorsan ekstradan makine parasının üzerine on bin lira vereceğim, takacağız diyorum. Yani eskiden devir ayarlı makineler kullanılıyordu. Ama artık şimdi kullanılmıyor değerli çiftçiler. Neden kullanılmıyor? Eskiden rende tipi soyma sistemleri bu kadar yaygın değildi. U tipi, zımparalı, diğer çeşitler vardı genelde ve bunlar e, makinelerde e, hızlı devirlerde Chandler'ı kırdığı için yeri geldiğinde deviri düşürmek gerekiyordu. Ama bu rende sistemlerde buna gerek kalmadığı için, cevizi kırmadığı için devir ayarı koymuyoruz. Üreticimize de makine başına sekiz ila on beş bin lira varan bir uygunluk sağlıyor bu. İsteyene biz yine takıp gönderiyoruz. Sabit devirli makineyi kullanmanın hiçbir sakıncası yoktur. Sabit devirli makine bana soracak olursanız bir para tuzağıdır bu saatten sonra. Yani başka bir mantığı yoktur. Çünkü bunların devirleri zaten e, hesaplanıldığında, denemeler yapıldığında hiçbir şekilde cevizi kırmadığı da görüldü. Ondan dolayı da bu devir makinelerine de rende sistemde ihtiyaç kalmadı. Ama U D bir tipi zımparalı sistemlerin bazı tiplerini alırsanız Devir ayarlı almanızı öneririm. Bu da ciddi bir maliyet bindiriyor. Dediğim gibi makine başına neredeyse sekiz ile on bin lira arası değişmekte. Bunların da bilgisini verdikten sonra üreticilerimizi gerçekten makine ile ilgili bahçelerine çözüm aradıklarında yarınlarını düşünerek, mevcut elektrik durumlarını düşünerek ve hasatlarının devamını düşünerek hareket etmelerini öneririm. Umarım sizlere faydalı olabilmişizdir. Sorularınız olursa yorumlara yazabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşene dek herkese iyi günler diliyorum.